Bu eventi özellikle yapmayı çok istedim. Çünkü e, neredeyse her hafta bir yerde e-ihracat şöyle yapılır, e-ticaret böyle yapılır, yurt dışına ürün satacaksanız şöyle satın, uçuyoruz, kaçıyoruz, Amazon'da dükkan açıyoruz, Jumia'da yaptık, büyük sattık falan, sürekli böyle bir eventler var ortada. Ama aslında bugün burada bence yetkin hanımlarla beraber e, bu e-ihracat dediğimiz şey ne değildir ve nasıl yapılmaz? Biraz onu konuşmak istiyoruz. Çünkü atarken tutarken hepimiz çok güzel atarız tutarız, yaptık ettik diye ama bu işin gerçekte nasıl yapılıyor, yapılabiliyor mu? Eğer çünkü o eventlerde söylenen rakamlar doğru olsa Türkiye'deki e-ihracat büyüklüğünün bunun yaklaşık yüz elli katı falan olması gerekiyor. Ama öyle bir rakam yok. Hani sonuçta komisyonda hepimiz rakamları görüyoruz. Böyle bir değer yok. Dolayısıyla gerçekte ne yapılıyor ya da neyi doğru söylemiyoruz, neyi yanlış yapıyoruz? Bugün aslında biz neyi hatalı yaptığımızı konuşalım biraz istiyorum ve bu nasıl doğru yapılır onu konuşalım istiyorum. Vaktimiz kalırsa da yani buradaki grubun özellikle ihracatta ilgili bir grup olduğunu düşünüyorum. Hani bu yağmurda, çamurda, depremin ertesi buraya geldiğinize göre bir istek var diye düşünüyorum. O yüzden hani vaktimiz kalırsa da maksimumda soru cevap alalım. Hani bu odadan çıktığımız zaman herkesin bir şekilde e-ihracat yapmak, mikro ihracat yapmakla ilgili e, niyetini bir pozitif yönde değiştirmiş olalım istiyorum. Ee, önce bir arkadaşlarımızı tanıştıralım. Gonca sen başla istersen. Nesin, ne değilsin, ne yaparsın? Bir...
Baş, başlayayım Şebnem. Geliyor mu sesim?
Al işte.
Mikrofon açık ama şu an geliyor. Evet. Gonca Dalgıç ben. Ee, yaklaşık yirmi senedir iş hayatının içerisindeyim. Bunun son on iki senesi e-ticaret şirketlerinde geçti aslında. Farklı farklı pozisyonlarda çalıştım. E, Trendyol, Modanisa. Şimdi de hepsi burada da global operasyonlarından sorumlu olarak e, çalışıyorum. Hepsi burada da global tarafında operasyon deyince neler yapıyoruz aslında? Yani ben kendi adıma neler yapıyorum? E, satıcı deneyimi, müşteri deneyimi ve lojistik operasyonlar benim ekibim tarafından e, yürütülüyor ve işte sizinle beraber de bu e, asıl yani amacımız olan Türk markalarını, özellikle Türk markalarını yurt dışında böyle satışlarını artırmak için e, hep beraber çalışma niyetinde bir ekibiz. Bunun ülkeye de, çalıştığımız şirketlere de, çocuğuma da çok faydası olacağına böyle yürekten inanıyoruz. O yüzden sadece iş yapmanın dışında böyle manevi bir de tarafı var yaptığımız işin aslında.
Damlacığım.
Evet, merhaba herkese. Ee, ben de Damla Kaçar. Ee, bir pazar yerinde çalışıyorum. Global bir pazar yerinde çalışıyorum.
Söyleyebilirsin adını.
Adı Wish. Ee, Türkiye'de çok bilen yok. Ee, Türkiye içerisinde satışımız yok çünkü. Kendimden bahsedecek olursam, e, on altı senelik bir profesyonel geçmişim var. Bunun son dört yılı aslında e-ticaretin içerisindeyim. Sonradan girdim ama biraz fazla hızlı ilerledim gibi oldu. Yoğun, e, böyle tek kişi, e, aldığım bir sorumlulukla, e, sorumluluk sayesinde diyeyim, Wish sayesinde. E, Wish'in Türkiye'deki iş geliştirme, e, operasyonlarının tamamından ben sorumluyum. E, burada Türk satıcılarımız, e, mikro ihracat yapmak isteyenlerle, e, birebir ilişkiye girerek, e, Türkiye'deki satıcılarımızı bizim platformumuzda büyütüyoruz.
Tamam. Merhabalar herkese. Ee, ben de Banu Fidan. Ee, yaklaşık on yıldır e-ihracatta çalışıyorum. Ee, şu anda da Turkish Souk'ta global stratejiden sorumluyum. Ee, Turkish Souk nedir? Biz burada e, e-ihracat yapan bir platform. Ee, yaklaşık yüz on ülkeye satış yapıyoruz. Ee, Amerika, Kanada, A-, birçok Avrupa ülkesinde burada satış yapıyoruz. Ee, biz de buradaki e-ihracatı, e, uçtan uca takip eden bir ekibiz.
Ya baştan sözümü vermiştim size buradan e-ihracat anlatıp çıkacağız diye. Hani bence ekip e-ihracatı Türkiye'de gerçekten yapan, fiziki olarak yapan ekip. Yani biz şöyle entegre ederiz, böyle yaparız, uçarız kaçarız demiyoruz ama hepimizin fiziksel olarak elle tutulmuş bu işi yapmışlığı var. Bir paketi gerçekten yurt dışına göndermişliğimiz ve oradan da ödemesini almışlığımız var. Çünkü hani ödeme kısmının altını çiziyorum. Sırf göndermekle olmuyor iş. Bir de onun ödemesini alma kısmı var çünkü. Peki o zaman şöyle bir şey sorayım. Hani buradaki ekibe de uygun olsun diye soruları birazcık değiştirdim arkadaşlar. Ee, E-ihracat yapmak isteyen bir kişi ya da bir firma nereden başlamalı? Hadi senden başlasın Banu.
Bence gelip bizden başlasınlar hatta. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Çünkü biz Turkish Souk olarak bu e-ihracatta dediğim gibi firmalar bizimle çalışmaya başladıktan sonraki tüm, e, operasyonel süreci uçtan uca biz takip ediyoruz. Firmalar açısından çok büyük bir kolaylık oluyor.
Bu uçtan uça derken bir ucunu bize ben nereden başlıyor? Bir onları anlat. Biraz da detaya girsene. Hani hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi bahset bize.
Tabii ki. Tabii ki. Ee, şimdi biz firmayla gerekli şartları sağladıktan sonra çalışmaya başlıyoruz. Firma ürünü, doğru ürünü bize gelip satışa açıyor. Sonrasında sadece ürünü zamanında bizim, e, depomuza göndermekle yükümlü. Sonrasındaki tüm operasyonel süreç bizde. Nedir bunlar? Yurt dışı kargo süreçleri, gümrük süreçleri, her türlü belge hazırlama, e, müşteri hizmetleri, iade yönetimi, yani bunların hepsini firmalar adına biz yönetiyor oluyoruz.
Damla sence nereden başlasınlar?
Ee, ben bu soruya yanıt vermeden önce bir soru sormak istiyorum ka-, e, izlemeye gelenlere. Ee, sorum şu, e, kimler e-ticaret zaten yapıyor? Kaç kişi? Peki, e, sınır ötesi e-ticaret yapan kimler?
Az. Tamam. Eee, yani, şey, e-ticaret yapan var <laughs> ama sınır ötesi ticaret yapan çok çok daha az. Yani bu sorunun cevabını şöyle verebilirim o zaman. Öncelikle bir iş planı. Ya benim en büyük gördüğüm eksikliklerden biri o çünkü. Bir iş planıyla, e, yapmak gerekiyor. Çünkü global, e, pazardaki deney, şey, domestik pazardaki deneyim, e-ticaret deneyimi globalde satışa başladığınızda birebir olmayacak. Yani beklentiler, e, bazı şeyler de tutacak ama bazı deneyim, yani sıfırdan yeni bir şeye başladığınızı düşünün. Dolayısıyla böyle bir iş planıyla, e, başlamalarını öneririm. Bir de Wish'te, <laughs> Wish'te başlamanızı öneririm ben de. <laughs> Çünkü Wish'te Türkiye'nin içine satış yapmıyorsunuz. Direkt, e, yurt dışına satış yapıyorsunuz. Diğer pazar yerlerinden şöyle farkları var. İşte komisyon oranı falan çok uygun. İşte giriş, e, ücreti vermiyorsunuz falan. Yani başlamak kolay. E, zarar da edeceğiniz bir durum yok. E, bir de account manager'ınız oluyor. E, size dedike edilmiş, e, soru sorabileceğiniz, diğer platformlarda bulamayacağınız bir nimet. İşi öğreniyorsunuz. O yüzden de, e, varsa öyle bir niyetiniz, buyurun gelin <laughs> Wish'e başlayalım.
Başlayalım. Gonca sen ne diyeceksin? Bu arada Gonca ile biz çok uzun süre çalıştık birlikte. Hani bu e-ihracat nasıl yapılır? En çok kan gözyaşı Türkiye'de ilk yapan kişidir. Değil mi? İlk sen yaptın.
Tam ilk değil ama Modanisa ile birlikte biz büyüttük aslında.
İlk yaptın, evet.
Aynen öyle.
Nasıl, ne yapacağız? Anlat o zaman bize.
Yani tabii ya birçok, e, şu an yürürlükte olan kanunlardaki o revizasyonlar, süreçlerdeki iyileştirmelerin hepsi aslında çalıştığımız şirketin öncülüğünde gerçekleşti. Pardon. E, ben de hepsi globale gelin demeyeceğim. <laughs> Her yerde satın, satabiliyorsanız. Çünkü gerçekten hepimizin ihtiyacı olan bir dönem bu bence, e, ülke olarak da. E, ben şeyden bahsetmek istiyorum. Damla'yla çok aynı fikirdeyim. Biraz böyle beklentiler konusunda şey oluyoruz çalıştığımız firmalarla. Yurt dışına ürün göndermek ya da yurt dışına satış yapmaya başladığınızda böyle onlarca siparişle başlamıyor hayat. Yani Türkiye'de yaptığımız e-ticarette olduğu gibi böyle yüzlerce paket, onlarca paket, binlerce paket. Evet, hepimizin hayali, gitmek istediğimiz nokta orası ama iş öyle başlamıyor. Günlerce hiç sipariş almadığınız oluyor. Bir tane sipariş geliyor, iki tane geliyor. E, bu böyle çok tek tük adetler çalıştığımız firmaların bazen moralini bozuyor ya da konsantrasyonu kayboluyor. E, gelen bir tane siparişi bile çıkarmaya böyle eriniyor bazen. Uğraşmak istemiyor, yapmak istemiyor ama işin başlangıcı maalesef öyle. Birer birer başlıyor. Sonrasında müşterilere alıştıkça, ürünle ilgili konularda problem yaşamadıkça bu sayı gerçekten böyle bir parabolik olarak artıyor. Ama o ilk eşiği geçmek için biraz emek sarf etmek gerekiyor, biraz özen göstermek gerekiyor. Bence bu konu çok kritik. E, o yüzden de beklentiyi doğru konumlamak önemli. E, diğer bir konu da Yurt dışına ürün gönderiyoruz. Ciddi maliyetlerle operasyon yapıyoruz aslında. Hani, e, Türkiye'deki kargo bedellerinin böyle onlarca katı bir bedelle yurt dışına ürün gönderiyoruz. E, yurt dışındaki müşterileri kazanmak için yine çok ciddi paralar harcıyor platformlar. Böyle olunca da ürünleriniz çok kritik. Gönderdiğiniz ürünlerin hasarsız olması, düzgün ambalajda olması çok önemli. Ama bunun öncesinde ürünün, e, bilgilerini oluşturmak çok kritik. Bedeni, içeriği, ürünü tanımlatan, e, nitelikleri, fotoğrafı, fiyatı.
Fotoğrafı. Fiyat.
Bazen şey oluyor, hep ben ba-, benzetiyorum. Hani yurt dışından gelen turistlere böyle katlı fiyatlarla ürün satma hayalimiz oluyor. Maalesef dünyada öyle değil. Yani keşke olsa ama herkes her yere bir tıkla ulaşabildiği için hani öyle bir şey olmuyor maalesef. E, o yüzden de bunları doğru yaptığımızda, doğru resim şeyin söylediği gibi Şebnem'in, e, çok daha önü açık diyebilirim.
Gonca, peki bu işi Çinliler nasıl yaptı? Yani e, en büyüğü şu anda dünyada her yerde Çinliler abi. Bunun bir yolu yok mu? Biz, biz aynısını yapamaz mıyız?
E, Çinliler bizim, e, hepsi global olarak platformumuzda iki binin üzerinde Çinli merchant'ımız, yani yurt dışından farklı farklı ülkelerden yabancı satıcılarımız da var. E, aynı şekilde Damlalar da çok alışıklar.
Yüzde doksan beşi yani. Orada tabii lojistik avantajı var Çinlilerin. Lojistik çok ucuz. Diğer
Lojistik avantajları var. Bir de şeyler, yani bir sipariş gelse de bunu çıkarma konusunda şey değiller. E, mo-, yüksünmüyorlar.
yüksünmüyorlar.
Motivasyon olarak bu konuda şeyler, yani işte Türkiye'de bir platformda satışa açıyor, bir tane sipariş alıyor, zamanında ve düzgün paketleyerek gönderiyor gerçekten. Paketlemek çok kritik çünkü. İkincisi şey var, e, böyle hemen A P I'ler yapalım, muhteşem sistemler kuralım, uçtan uca her şey entegre olsun noktasında değiller. Çoğu çalıştıkları platformda aslında manuel yöneten ekipleri var. Yani stoklarını da, operasyonlarını da, siparişlerini de birçok platformda yani manuel yönetiyorlar aslında. Yani o yüzden de biz böyle bazen şey yapıyoruz diye düşünüyorum. Ben çok, e, büyütüyoruz gözümüzde. İşte en iadesine çok takılıyoruz. İşte A P I olsun, entegrasyon olsun, uçsun, kaçsın, her şey olsun. Ya ondan ziyade ürüne odaklanmak, doğru fiyatlamak bence çok daha kritik. E, çünkü başladığında bir sipariş, iki sipariş, on sipariş çok rahatlıkla yönetilebilir durumda. Böyle uçtan uca her şeyi bağlamadan. E, o yüzden de biraz beklentileri doğru konumlamak bence önemli. Bir şeyim var Şebnem Ekim, e, iade tarafı mesela. Biz daha satmadan iadesini tartışıyoruz. E, iade ile ilgili mesela Çin'de hiçbir satıcı, işte de öyledir muhtemelen, Çin'e iadesini geri gö-, götürmez.
Alman. Evet. Hediye eder.
Yani lokal ülkelerde toplanır ama hiç kimse iadesini lo-, şey, Çin'e geri götürmeye çalışmaz.
Evet.
Çünkü onunla ilgili zaten belirli varsayımlar yaparak platformlara giriyorlar. Belirli iade oranlarını öngörüyorlar. Bunu, e, fiyatlamalarının içerisine yansıtıyorlar. Ve, e, bunun operasyonuyla mesela uğraşmıyorlar çünkü çok daha maliyetli.
Niye Çin konusunu açtım? Çünkü şu anda dünyada e-ihracatı en yüksek adet ses deneme. En yüksek adette yapan, e, en yüksek volümde yapan ülke Çin. Ve hani Çinliler sadece Çin'de değil, dünyanın her yerinde bu işi domine etmiş durumdalar. Yani emin olun Türkiye'den de çıkan e-ihracatın bir kısmı Çinliler tarafındadır.
Burada bir şey söylemek istiyorum. Mesela Wish olarak biz pandemi başlamadan önce, Wish Amerikalı bir pazar yeri bu arada. Çinli satıcıların ağırlıkta olduğu bir platform ama, e, yüzde doksan dokuz civarındaydı Çinli satıcı, e, şeyi, hakimiyeti pazar yerinde. E, pandemi öncesi şeye karar verdik. E, Çinli satıcıların sayısını azaltıp Avrupalı satıcıların sayısını, e, arttırmaya. Sonra pandemi patlayınca zaten zoraki olarak bu, bu olması gerekti. Çünkü, e, Çin, tedariğin Çin'den olması, tedarikçilerin Çin'de olması, o zaman one P'de yapıyorduk. E, ondan sonra ya da ç-, satıcının Çin'de olması ya da lojistiğin Çin üzerinden dönüyor olması ciddi hasarlar, e, verdi. Bıraktığı bir hasar olmadı ama, e, şu an, e, Çinli satıcılar, evet eskiden öyle bir, e, durum söz konusuydu piyasa olarak. İşte çok satış yapıyorlar, iyi satış yapıyorlar ama platformlar da artık Avrupalı, Türk satıcıların, e, öne çıkacağı iş planlarıyla ilerliyor. Wish bunlardan biri ve eminim, e, globalde satış yapan diğer oyuncular da Çinli satıcıların adedini düşürmeye yönelik hareket ediyordur. Bu bir fırsat mesela.
Kesinlikle. Çok önemli bir fırsat.
Yani Türk satıcılar için. Çünkü genelde Çinli satıcılar konuşulduğunda şey de oluyor. Mesela bir, bir, bir algı da, e, yanlış inanış da, e, Çinli satıcılarla nasıl rekabet edeceğiz? Sen Çinli satıcılarla rekabet etmeyeceksin. Yani sen dört dolara satamazsın bu ürünü. Lojistik maliyetin var zaten. Onu benchmark almayacaksın. Sen Türk, e, ürünlerin var senin diyelim işte, kaliteli ürünün var. Ona göre fiyatını belirleyeceksin. Lojistik maliyetini belirleyeceksin. Zaten o marketplace'teki ilgili profile hitap edeceksin sen. Çinli alıcının profiline zaten hitap etmeyeceksin orada zaten. Böyle bir inanış, e, da var. Bunu da silmek gerekiyor. Yani şey beklentisinden ziyade, e, beklentisine ek olarak işte hemen satış alacağım, işte, e, bir sürü satış yapacağım ya da ne bileyim işte on lirayı on dolara listeleyeceğim falan gibi böyle bir efsane işte hani o fiyatlandırma, e, şeyleri, hataları. E, rekabet her yerde rekabet. Yani bir ş-, ürün, e, ederi yirmi dolarsa, e, onun Almanya'da da, e, Amerika'da da baktığınızda aynı fiyat skalası içerisinde, yani kalkıp o yirmi dolar, e, bedeli olması gereken bir ürünü kırk dolara listelediğinizde zaten yanlış bir iş yapmış oluyorsunuz gibi şeyler. Yani bunlar, e, benim de gördüğüm, e, ekleyebileceğim. E, o yüzden, e, korkmayın. E, çok böyle ciddi